Geleyim mi?
Gelmezsen.
Tamam.
Ya Kerem ne dedim ya?
Gelme dedin.
Tabii ki de burnumun dibinde bittin değil mi?
İyi misin bakayım sen, ne oldu?
Ne yaptın, neredeydin diye sormayacak mısın?
Onu az çok biliyorum. Gerçi Simla doğum günü hakkında biraz şüpheli konuştu ama olsun, önemli olan senin iyiliğin.
İyiyim. Değilim pek ama geçecek. Birazcık utandım. Bir de korktum falan. Pişman oldum çok.
Neyden pişman oldun?
Her şeyden. Bir sürü şeyden yani. Ama galiba en çok da annemle babamı böyle perişan ettim diye.
Sen iyi ol. Gerisi önemli değil. Sen iyi ol diye ben de sana böyle bir şey aldım.
Sen bana hediye mi aldın?
Düşün bak ne kadar kötü gözüküyordun.
Gıcıklık yapma.
Aç bakayım.
<laughs> Bu.
Işıklı. Bu sayede bunu kaybetmiyorsun. Gel bakayım. Bunu düşürsen de hemen buluyorsun. Hemen geri takıyorsun. Üstünde ne kadar kara bulut varsa hemen gidiyor.
İyi de sen inanmazsın ki buna.
Ama sen inanırsın.
Teşekkür ederim. Çok aptal duruyor gerçi ama çok güzel.